Enişte.
Amına kodumun.
Ne yaptın oğlum çocuğa?
Ayağa takıldı düştü bey amca, ben bir şey yapmadım.
Aynen baba. Eniştem yumruk atınca düştüm. <laughs> Hoş geldin enişte.
Enişte derken tabii siz de sarsıldınız.
Hoş geldin hayatım.
He, hoş bulduk Gülşah Hanım. Gülşah'ım. Gülşah'ım. Brokoli göze çok faydalı diyorlar. Kardeş sana da vurduk, hakkını helal et. Ay maşallah çok şefkatli çocuk.
Amma çok resim var ha.
Resim değil Aykut Bey. Yağlı boya tablolar.
E, süprematizmin ve e, neydi hayatım? E, kübizmin e, çok değerli parçaları Aykut'cum. Değil mi hayatım?
Benim annemde de romatizm vardı. Çok çekti garibim. Zor oluyor.
Şş, Fıstık Prenses sen kaça gidiyorsun?
Aykut Bey, anneniz babanız nasıllar?
Öldüler teyzeciğim. Ben küçükken rahmetli oldular.
Sade adam bana teyzeciğim.
Başın sağ olsun evladım.
Allah razı olsun Sadi Bey amcacığım. Çok zor oluyor küçük yaşta.
Adın ne bakayım senin bıdık? Hay maşallah ya, hiç de yüz vermiyor ha. En çok anneni mi seviyorsun babanı mı?
Aa bu arada babası nerede?
E,
Baban nerede?
Baban nerede?
Bu akşam yok mu?
Babası nerede babası?
oğlum.
Babası?
Onun babası beni aldattı. Paralarımı aldı. Yunanistan'a kaçtı. Siz öğrendiniz, rahat ettiniz de.
Enişte, enişte,
Öğren. Dokunuyor, dokunuyor bana, dokunuyorsunuz.
E dokunuyorsa, e dokunuyorsa içme işte.
Dokunuyor, dokunuyorsunuz ama. Dokunmadan. Dokunuyor, dokunuyor.
Dokunmayınca, dokunmadan bu kadar. Kaldıralım mı? Kaldırayım mı?